Kasino Burjuva kanalından herkese merhabalar dostlar. Ufak bir bakiye ile üç bin T L'lik bir yüklemeyle karşınızdayım. Otorulet masasındayım. En iyi bildiğim masadayım diyebilirim. Zaten beni bilen dostlarım da bilir otorulette neler yaptığımızı. <clears throat> Bakalım şöyle bir biraz internet bozuk gibi geldi bana. Bir internet bozuk şu anlık. Ama bizim oyunumuza inşallah engel olmaz. yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuzu aldık. otuz üç, otuz altı. Şöyle bir on beş, on iki, dokuz, altıyı da alıyoruz. Abi yirmi altı, yirmi dokuz bölgesine şöyle bir abanıyoruz. Çünkü yirmi dokuz kendi bölgesini tekrar etmeyi sever. Bir de yirmi dokuz bölgeden az önce yirmi altı, <clears throat> altmış, yirmi dokuzdan sonra şu an top hep alt bölgeden gidiyor yani. otuz otuzdan sonra hep alt bölgeden gidiyor. dokuz çok alt bölge değil ama sıfır, iki, yirmi dokuz, yirmi altı bunlar hep Voice'un zero bölgelerinden gidiyor. yirmi bizi şaşırttı. yirmi bizi şaşırtır. on dört, on yedi, yirmi şöyle alıyoruz. on beş, otuz iki, otuz beş, otuz. Şöyle otuz bir, otuz dört, yirmi beş, yirmi iki de alıyoruz. Abi yirmi kendi bölgesine şöyle bir abanıyoruz. Hadi bakalım. Para bitti anasını satayım. İki spinde parayı bitirdik. iki yüz yetmiş iki lira bir bakiyemiz kaldı. Ama internet de kötü yani şu an. Gerçekten internet de kötü. Çok güzel yerdesin. Güzel yerdesin. on sekiz çok da güzel değil. Daha iyileri vardı yanında. Mesela yirmi iki çok daha güzeldi. Bir tekrar var. Şöyle bir on sekiz, on dokuz, otuz altı. Şöyle bir bire yükleneceğim. Abi bu tarafa devam. Şöyle bir otuz altı, yirmi yedi komşuyu da bir sağlam bir şekilde alacağım. Bütün bahisimi alacağım ya. Bütün bakiyemi alacağım. <clears throat> Bakalım son kurşun bizi neler bekliyor. Sağlam bir vurgun yapabiliriz. bir, on dokuz, on sekiz, otuz altı. Bunlar beklenen sayılar otuz bir tarafı. yirmi bir, yirmi tarafı beklenen bölge. altı yani idare eder. Daha iyisi vardı tabii ki de yanlarında. Yukarıda biraz daha yukarı biraz daha aşağı çıksa daha iyiydi. Şimdi al, tekrardan double yapacağım. otuz üç, yirmi dört. Şöyle yirmi dördü alacağım. altıda zaten varız. Şöyle bir otuz ikiyi biraz da şu ortadan çekeceğim. otuz iki ve otuz beş arasında para kalsın. <clears throat> Buradan dönüş sağlayacağımızı düşünüyorum. Burada en iyi bir otuz altı. Şu an en iyi beklenen otuz altı abi. otuz altı gelirse muazzam olur. yirmi iki güzel. Çok güzel hem de. yirmi iki güzel. yirmi iki zaten bekliyorum. Bak bu bölgeden hala bekliyorum. Bozmayacağım abi orayı. Bozmayacağım. otuz üç, yirmi iki, yirmi bir, on iki, on bir.
Şöyle ikiyi de sağlam bir şekilde alalım. O tarafı bozmayacağım abi. Şu tarafı biraz daha yükleneceğim tabii ki de bozmak yerine. Şu tarafı da yükleneceğim. Çünkü bu taraftan bekliyorum. Gerçekten çok sağlam bir bahis bekliyorum oradan. Onun için zaten üç bin iki yüz seksen altı liralık bir bahis aldım. Zaten üç bin liralık girmiştik. <clears throat> Yani ilk girdiğimde böyle, böyle alsaydı yine aynı şekilde bahis alırdım. Yani sağlam bir bahis alırdım. Gördün mü? otuz altı. Muşks. Devam abi, devam. Bozana kadar devam. Bozana kadar devam. Bu masayı bozana kadar kullanacaksın abi. Bu masayı bozana kadar kullanacaksın. Biraz ekleme yapacaksın. Yani boş sayı kalmadı <laughs> gibi gözüküyor. Evet, kalmadı. Ama sağlam sağlam vuruyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani kötü olanlar gelmiyor. Sağlam olanlar geliyor. Biz onları yanlarına aldıklarımız amorti olacak şekilde. <clears throat> Şu an bin üç yüz seksen dört lira bir bakiyem var. dört bin beş yüz kırk altı lira sağlam bir bahisim var. Zaten bir iki spin daha böyle devam ederse çıkar giderim abi. üç bin lirayla başlamıştık. dört bin beş yüz liralık bir bahis alıyoruz. İnternet ama kötü ya. Baksana şuraya, internet gerçekten çok kötü. Çok güzelsin. altı güzel. Amorti. Şimdi altı, on beş, yirmi dört, otuz üç, otuz altı, yirmi altı, on altı. Şöyle dört, yedi, beş, sekiz. Şunları alıyoruz. Bak yine şu bölge devam. Şu bölge devam abi. Bu sefer bölgeyi biraz daha yukarıdan almaya çalıştım. Çok sağlam bir bahis aldım. beş bin sekiz yüz kırk liralık bir bahis aldım. Şu yeşil çipler gelirse çıkar giderim abi. altı, otuz altı beklenen sayılar yine. Onlar gelirse çıkar giderim. yirmi de güzel. Bak gördünüz mü? Hala o bölgeden devam ediyor abi ya. Hala o bölgeden devam ediyor. Biraz bahisleri orana göre düşürdük. İstediğimizi almak için <clears throat> biraz düşürdüm açıkçası. Bu arada güvenerek oynadığım siteleri yorum kısmında paylaşıyorum dostlar. Sayı kuralı denen saçma sapan kurallar yok. Benim oynadığım sitelerde haberiniz olsun. Güzel yerdesin koçum benim be. Devam devam. Böyle böyle on bin T L'ye bak. Net olarak on bin T L'ye çıktık. Net olarak şu an on bin T L'deyiz. otuz iki alacağız burada. on bire on ikiyi biraz daha yükleneceğiz. otuz üçü aldık. yirmi iki biraz daha sağlam alacağız. Şu tarafı biraz daha besleyeceğim. beş bin yedi yüz on dört liralık bir bahisim var. <clears throat> Hadi bakalım şu on beş yirmi bin T L'leri görürsem çıkıp gideceğim. on bin T L de güzel paraydı ama yedi bin lira kar için de çok risk aldım. Onun için de o kadar durmam. <clears throat> on beş. Bak gördün mü abi? on beş bin seksen altı lira. Temiz para kanka, temiz para. Biraz daha devam etsem diye düşünüyorum. Biraz daha devam edeceğim abi. Biraz daha devam edeceğim. Biraz daha devam etmem sanki gerekiyor gibi geldi bana. Biraz daha devam edeceğim.
<clears throat> on iki bin lira net bir karım vardı ama biraz daha devam etmeyi tercih ettim. Çünkü daha sağlam kazanacağımı hissediyorum. Bazen hisler yanıltmaz. Bazen yanıltır ama bazen yanıltmaz. Şu an yanıltacağını düşünmüyorum. Sağlam bir parayla buradan çıkacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Gördün mü? Babako kaçar. Babako kaçar. üç bin T L ile dünyaları nasıl kazanırız? Böyle kazanırız babalar. üç bin T L ile dünyaları böyle kazanırız. Kerim Baba'dan herkese selam olsun. üç bin T L ile yirmi beş bin T L. Çok güzel bir oyun oldu. Zaten biliyordum bak. Şu an hala devam etsem elli bin altmış bin liraya kadar çıkarım belki ama bu kadar yeterli abi. yirmi iki bin T L net karımı cebine koydum. üç bin lira ufak parayla oynayan dostlarıma söylüyorum. Matematik analiz budur abi. Yapacağınız budur. Az risk alacaksınız bak. Fazla sayı kapattım eyvallah. Zaten oynadığım sitelerde sayı kuralı denen saçma sapan kurallar yok. Gördün mü bak, oynasam hala devam edecek. <clears throat> Yani fazla risk almadan biraz fazla sayı kapattım. Amenna biliyorum ama kazandım. yirmi beş bin lirayı cebime koydum. Kimse senin fazla sayı kapatmana bakmaz abi. Öyle aşağı yorum yapan kamiller var yani. Ben görüyorum. Yok çok fazla sayı kapatıyor. Yok şey oyunu bilmiyor. Ya, ya küfür etmeyeceğim şimdi. Ben aldığım paraya bakarım dostum benim. Ben ne kadar sayı kapatmışım, ne kadar kötü oynamışım ona bakmam. Ha ben kötü oynadığımı da düşünmüyorum açıkçası. Ama gördüğün gibi yirmi iki bin T L net karı cebime koydum. Yani Kerim Baba da kaçar. Şunu da bekleyeyim yirmi üç bak. Alırdık abi, parayı alırdık. Devam ederdik. Neyse arkadaşlar bu kadar yeterli. Telegram kanalını da aktif ettik. Dediğim gibi güvendiğim siteler yorum kısmında bulunuyor. Oradan gönül rahatlığıyla oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.